Çimsa'yı seçiyorsun galiba.
Benim çimentodaki favorim Çimsa olmaya devam ediyor. Şimdi Göltaş'ta da Göltaş'ta da istersen onu da, onu da bahsedelim hazır sormuşken.
O zaman heh, tamam.
Son dönemde biraz stop seviyeleri çalıştığı için Göltaş'ta aslında e, bir miktar e, stop, benim stoplayacağım yere geldi. Bugün de spike'ını attı onu.
Hı hı.
Hatırlarlar yatırımcılar, üç yüz seksen beşin altına stoplu demiştim ben Göltaş için. Şimdi bundan sonra teknik olarak hareketi önemli. Bu bilançolarla Göltaş'ın burada kalması gerekiyor mu? Bence daha yukarıya hak eden kağıtlardan biri. Fakat o kadar e, dalgalı seyirle devam ediyor ki, e, o kadar e, volatilitesi yüksek hareket ediyor ki böyle Göltaş'ta köşede kalsın, ben de bunu unutayım e, gibi bir hareketlilik çok zor. E, şimdi şöyle bir şey önerebilirim. Son dönemdeki konjonktür biraz daha e, dalgalı seyrettiği için hani üç yüz seksenin altında ısrarlı kapanışlar stoptur. Şimdilik bir toparlanma göreceğiz. Temel olarak benim beklentim buranın beş yüz elli ve üstünde aslında dengede kalması Göltaş tarafında. Ama dediğim gibi çimento tarafındaki favorim hala Çimsa. Göltaş'ta yakından takip ettiğim, aslında temel dinamiklerine göre daha yukarıda fiyatlanmasını düşündüğüm kağıtlardan biri.